Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf matematik kitabında 62. sayfaya geldik. Yeni müfredat, yeni kitap. 12. sıra sizde. Koşu yolundaki parkurlara ayıran ve birbirine paralel olan ardışık düz çizgiler eşit aralıklarla çizilmiştir. Platformların köşeleri çizgilerin üzerindedir ve üretim maliyetleri alanlarına göre belirlenmektedir. Üretim maliyetleri alanlarına göre. Beyaz renkli platformun maliyeti 120 TL olduğuna göre tüm platformların toplam maliyeti kaç TL'dir? Şimdi platformların hepsi, şu ikisinin arasında biz H dersek şöyle. Bunun yüksekliği 3H. Bunun yüksekliği de bakın 1, 2, 3, 3H. Bu da yine 3H. 3H. Bakın hepsi 3. 3 aralıkta hepsi. Bu da hepsi 3 aralıkta. Bunların hepsinin yüksekliği 3H. Yani 3H dememe gerek yok. Bunların hepsinin yüksekliği aynı. Yani şöyle H diyelim biz bunlara. Yüksekliği hepsinin H. Yani ben buradaki 3 tane aralığa toplam H dersem bunların hepsinin yüksekliğinin eşit olduğunu biz buradan görebiliyoruz. Şimdi bize şu beyaz renklinin maliyeti verilmiş. Alanı biz buradan nasıl bulacağız? Alan beyaz için hesaplıyorum. Tabanı 2, yüksekliği H, taban çarpı yükseklik bölü. Gerçi böyle yapmaya bile gerek yok. Ama yine de burada bir göstereyim. Bölü 2'den H. Yani yüksekliği bunun neyle orantılı? H ile orantılı. Böyle de yapabilirsiniz. Tek tek alanları da bulabilirsiniz. Ya da yani bunu yaptıktan sonra H alana 120 maliyet düşüyorsa toplam diğer bütün alanları bulup maliyeti hesaplayabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi bunların yüksekliklerinin hepsi aynı. H olduğu için alanları direkt tabanıyla orantılı olacak. Yani beyazın tabanı 2 olduğu için alanı da 2A olacak diyebiliriz biz. Yandaki şu maviye bakalım. Bunun tabanı 6 olduğu için bunun alanı da 6A olacak. Bunun tabanı 6 metre olduğu için bunun alanı da 6 ile orantılı olacak. Bunun tabanı 4M olduğu için bunun alanına 4A diyebiliriz. Bunun tabanı da 4 olduğu için bunun alanına da 4A diyebiliriz. Bunun tabanı 3M olduğu için bunun alanına da 3A diyebiliriz. Yani böyle tabanlarının uzunluklarıyla direkt oranladım. Şimdi beyaza bir daha söylüyorum. İster burada alanları bulup oranlayın, isterseniz yükseklikler eşit olduğu için direkt taban alanla orantılıdır deyip benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şimdi 2A'nın maliyeti 120'ymiş. O zaman A'nın maliyeti 60. Şimdi buradaki toplam alan, bunların hepsini toplarsam 10, 20, 25A yapıyor değil mi? 25A.
25'e. Yani 25 çarpı 60'tan cevabım ne olacak? 1500. Değil mi? 25 çarpı 6 4, aynen 1500 TL olacak. Umarım anlaşılmıştır. Yükseklikler eşit olduğu için direkt tabanları orantıladım. Şimdi geldik 16. uygulamaya. Taban uzunlukları eşit olan üçgenlerin alanları ile yükseklikler arasındaki ilişki. Ne demiş yine? Matematik yazılımı bizim bir önceki yaptığımızın aynısı mı yine? Herhalde aynısı. Evet, şimdi buradaki şeyi tekrar çizmedim ben. Neden çizmedim? Çünkü bir öncekinde ben bunu çizmiştim. Bakın şurada üçgende alan 10 mat sayfa 59 diye. Buna tıkladığınız zaman aşağıda linki var. Zaten bu bir öncekinde çizilmişin aynısı olduğu için karşınıza gelecek direkt. Evet, geldi zaten. Evet, biz buradan bir öncekinde aynısını çizmiştik. Aynısı olduğu için biz buradan uygulamamızı buna göre doldurabiliriz. Yani tekrar çizmemize gerek yok. Onun için kitabımızdaki şu kısmı geçiyorum. Tekrar çizme kısmını. Çünkü bir öncekinde hani 15. uygulamada çizdiğimin aynısı zaten. Şimdi ne demiş? 1. En sürgüsünü hareket ettirerek farklı üçgenlerin alanlarını inceleyiniz. Oluşan üçgenlerin alanlarının dikkate alarak herhangi bir üçgenin yüksekliği değiştirilip o yüksekliğin bağlı olduğu kenar sabit tutulduğunda oluşan üçgenlerin alanındaki değişime ilişkin varsayımlarını yazınız. Şöyle bir farkı varmış. Aynısı değilmiş, pardon. Bir önceki uygulamada neydi? Ben bunu tabanını değiştiriyordum, değil mi? Tabanını değiştiriyordum. Şimdi benim şöyle yüksekliğini değiştiren bir uygulama yapmam lazım. Şimdi bakalım, onu da göstereyim. Şimdi bakın bu etkinliğe geldiğimiz zaman ben burada sayfada zaten paylaşmıştım. Bu etkinlikte buna tıkladığınız zaman buradaki n tabanı oynatıyordu, değil mi?
Şöyle alt tarafı 10 birim yapayım. CB'yi 10 birim yapayım. Yapacağınız şey şu. Burada N, yani bu sürgü tabana bağlıydı. Yani buradaki B noktasına bağlıydı. Bu B noktasındaki bu sol taraftaki N'i sileceksiniz. Buraya 15 yazacaksınız. Bu kadar. Bunu yazdığınız zaman B burada sabitlendi. Şimdi N'i biz bu A'ya bağlayacağız. Getirdik A'ya. Buradan A'yı geldik. A'nın apsisini yani X'ini şurayı sildim. Buraya N yazdım. Bu kadar. Şimdi bu neye bağlı? Pardon, apsi, yanlış bağladım. Apsisi nereden çıktı? Ordinatına bağlayacaktım. Burası bir önceki kaçtı? 9'a N değil. Yani N'e 9 değil de burayı 9 yaptım. Çünkü yukarı aşağı gitmesi gerekiyor ya. Şurayı N yaptım. Şimdi ne oldu? Hop, bakın gördünüz mü? Yükseklik ne oluyor? Değişiyor. Şunu da bir tane kaydırayım hatta şöyle güzel çıksın. Taban uzunluğu ne? 10. Yüksekliği ne? 4. Alan ne? 20. Yüksekliği 5 yaptım, alan 25. Yüksekliği 6 yaptım, alan 6. Yüksekliği 1 yaptım, alan 5. Yüksekliği 2 yaptım, alan 10. Yüksekliği 3 yaptım, alan 15. 4 yaptım, 5 yaptım, 6. Bakın yüksekliği değiştiriyorum, alan değişiyor. Taban sabit. Yani uygulamanın bize göstermek istediği bu. Şimdi buradaki bu küçük değişiklikle geleceğiz. Kitabımızdaki boşlukları dolduracağız. Şimdi en sürgüsünü hareket ettirerek farklı üçgenlerin alanlarını inceleyiniz demiş. Sürgüyü hareket ettirdim. Biraz önce gördünüz. Şöyle tabanı neydi? Tabanı benim 10'du. Tabanı 10'du. İşte yüksekliği önce ne yaptım şu yüksekliği? En sürgüsünü hareket ettirerek işte yüksekliği 4 yaptım. Biz bunun alanın ne olduğunu gördük. Alan 20 dedik. Sonra yüksekliği 5 yaptım. Alan ne oldu? 25 oldu. Sonra yüksekliği 6 yaptım. Alan ne oldu? 30 oldu. Yani benim burada seçtiğim tabanı 10 seçtiğim için bakın H 4'ten 5'e çıkarken alan 20'den 25'e çıktı. Yani buradan bizim neyi gördük biz? Taban sabit tutulduğu zaman yükseklik Değişimi alan ile doğru orantılı. Alan ile doğru orantılı oluyor. Biz bunu gördük. Şimdi ilkinde yüksekliği 4 seçtik. Taban uzunluğu 10'du. İkincide 5 seçtim. Yine taban uzunluğu 10'du. Üçüncüde yüksekliği 6 seçtim. Taban uzunluğu 10'du. Alan 20, 25, 30 çıktı. Şimdi birinciyi ikinciye oranladım. 4'ü 5. Alan neydi? 20'ye 25. 5 ile sadeleştirdim. 4 bölü 5. Bakın yükseklik oranıyla alan oranı aynı çıktı. 2'yi 3'e oranladım. 5 bölü 6 idi. İkincinin üçüncüye oranı 25 bölü 30. 5 ile sadeleştirdim. 5 bölü 6. 1'i 3'e oranladım. 4 bölü 6. 20'yi 30'a oranladım. Burada da şöyle 20 bölü 30. 4'e böldüm. 20 bölü 30 4'e böldüm. Bunu da pardon, niye 4'e bölüyorum ya? Yani şunu sadeleştirirsem bu 2 bölü 3 çıkacak. Buradan da sıfırlar atarsam bu da 2 bölü 3 çıkacak. Bakın burada da alanlar, yani yükseklikleri oranladım mı alanlar oranları birbirine eşit oluyor. Bir önceki uygulamada biz ne yapmıştık? Onu da hatırlayalım. Bakın bir önceki uygulamada bu sefer yükseklik sabitti. Tabanı ben arttırmıştım. Bu sefer de taban uzunlukları oranıyla alan uzunlukları oranı aynı çıkmıştı. Bu sefer tabanı sabit tutup yükseklik arasında oynama yapıyorum. Orada da görüyoruz ki taban sabit, yüksekliği oynatırsam yükseklikle orantılı değişiyor alan. Yükseklik sabit, tabanı ona oynatıyorsam tabanla alakalı değişiyor yükseklik. Zaten burada alan ne arkadaşlar? Alan taban çarpı yükseklik bölü 2 değil. Şimdi sen bunu sabit tutarsan bu yukarı aşağı gitti mi alan da yukarı aşağı gidecek. Sen bunu sabit tutarsan h'ı yukarı aşağı oynattırırsan alan yine aşağı yukarı gidecek. Yani bunun için dahi olmaya gerek yok bunun böyle olacağını anlamak için. Zaten iki değişken var. Değişkenin birini sen sabit tutarsan alan direkt diğer değişkenle alakalı olacak. Evet, buraya ne yazacağız arkadaşlar? Buraya ne yazmamız lazım? Taban uzunluğu sabit kalsa bile değil, sabit kaldığından Yani değişkenlerimden biri sabit kaldığında alanlar oranı H'lar yani yüksekler, yükseklikler, ben biraz kısaltmak için H'lar oranına eşit oluyor deyip geçeceğim buraya. H'lar oranına eşit oluyor. Herhangi bir üçgenin yüksekliği değiştirilip o yüksekliğin ait olduğu kenar sabit tutulduğunda oluşan üçgenlerin alanlarındaki değişime ilişkin genellemenizi varsayımlarla karşılaştırınız. Yani yükseklik değiştirilecek, o yüksekliğe ait. Yani bir üçgende diyor ki şurası h ise bu h'ı değiştireceğim. Ama şurası sabit kalacak. Yani alanda taban çarpı yükseklik bölü 2'de taban sabit, yükseklik değişirse yükseklik ile orantılı olacak şekilde alan artar veya azalır. Hatta şöyle yükseklik ile doğru orantılı olacak şekilde diyebiliriz. Yükseklik ile doğru orantılı olacak şekilde alan artar veya azalır. Elde ettiğiniz genellemeden hareketle herhangi bir üçgenin yüksekliği değiştirilip o yüksekliğin bağlı olduğu kenar sabit tutulduğunda oluşan üçgenlerin alanlarındaki değişim ile ilgili önermenizi ifade ediniz. Yani üsttekinin aynısı. Şöyle diyebiliriz buraya da. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu için taban sabit kaldığında ve H'nin yani yüksekliğinin değişimi olduğu için taban sabit kaldığında H'nin yani yüksekliğin değişimi bize demeyelim de değişimi üçgende alan değişimi H'ın değişim oranı, hatta şöyle diyeyim, H'ın değişim oranı Oranı üçgende alan değişim oranına eşit olacaktır. Böyle diyebiliriz. Oluşturduğunuz önerme yardımıyla aşağıdaki problemi çözünüz. Yukarıda bir spor kulübünün yaptırdığı mavi kırmızı flamalardan oluşan görsel verilmiştir. Flamalar iki demir çubuk arasında bir ipe dizili ve aynı renkle gösterilen üçgenler birbirine eşittir. Flamaların ipe asılı olduğu kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani bu diyor ki şuralar birbirine eşit. Buralar hep birbirine eşit. Şöyle. Flamaların ipe asılı, kırmızı ve mavi flamaların eş kenarlarına ait yüksekliklerin oranı 2/3'müş. Yani şunun yüksekliği 2 birimse, şöyle diyelim, bu 2H ise, pardon bu 3H ise bunun yüksekliği 2H'mış. Bunun yüksekliği 3H ise bunun yüksekliği 2H'mış. 2'ye 3 oran varmış. Alanlarına göre ücretlendirme yapılan flamalardan bir tane kırmızı flama için 120 TL ödenmiştir. Kırmızı flama için 120 TL ödenmiş. O zaman şuraya şunun için 120 TL ödenmiş. O zaman mavi flama için ne ödenir? Tabanlar eşit ya zaten. Şimdi 2H ile 120 orantılı olacak. O zaman H başına biz 60 TL ödüyoruz. Şöyle diyelim. 2H. 2H 120. O zaman H 60 olacak. Bunun yüksekliği 3H olduğuna göre 3H'da 3 çarpı 60'tan 180 TL olacak. Yani kırmızı flamalar 120 TL, mavi flamalar da 180 TL. Ne yaptım? Tabanlar eşit olduğu için yükseklikleri orantıladım. Toplamda 29 adet flama olduğu bilindiğine göre bu flamalar için toplam kaç TL ödenmiştir? Şimdi 14 mavi, 14 kırmızı desek biz. Ne yapar? 14, 14 daha 28. Ama burada 29 flama demiş. Şimdi şekle baktığımız zaman flamalar mavi renkle başlıyor, mavi renkle bitiyor. O zaman 14 mavi değil de burada 15 mavi flama var. Ve 14 kırmızı flama var. Toplamda 14 artı 15'ten 29 flama bu şekilde dağılmış demek ki. Şimdi 14 mavi flama için, 15 mavi flama için mavi flama başına 180 TL ödediğim için 15 çarpı 180 TL bana mavi flamanın maliyeti.
Bu da ne yapacak arkadaşlar? 15 çarpı 180'den 2700 TL yapacak. Kırmızı flamanın maliyeti 14 tane kırmızı flama var. Her biri 120 TL olduğundan dolayı 14 çarpı 120'den. Buranın maliyeti de 1680 TL. Şimdi 1680 TL bunun maliyeti, 2700 de diğerinin maliyeti. Totalde benim buna vereceğim para 4380 TL olmuş oluyor. Evet, geldik 13. sıra sizde'ye. Yanda bir şehrin eş karelere ayrılmış yerleşim planından bir kesit verilmiştir. Birbirini dik kesen doğrular şehrin caddelerini temsil etmektedir. Görselde bir şirketin satış mağazalarının konum noktaları ev işaretiyle gösterilmiştir. Şirkete ait satış mağazalarının konum noktaları birleştirildiğinde bir dörtgen oluşmaktadır. Tamam, burada görüyoruz zaten bir dörtgen olduğunu. Mavi ve kırmızı konum noktaları ve ikonları ile gösterilen noktalarda servis araçları bulunmaktadır. Burada ve burada. Mavi ikonun bulunduğu noktadaki servis aracı mavi bölgede, kırmızı ikonun bulunduğu servis aracı turuncu bölgede, yani pardon, turuncu ikonun bulunduğu yerde servis hizmeti vermektedir. Servis hizmeti verilen dörtgen şeklindeki bölgenin toplam alanı 9800 metrekaredir. Bölgede servis hizmeti alan toplam müşteri sayısı 7000'dir. Servis bölgelerinden yararlanan müşteri sayısı servisin hizmet verdiği bölgenin toplam alanına göre belirlenmektedir. Buna göre mavi ve turuncu bölgelerin alanlarının kaç metrekare olduğunu bulunuz. Şimdi bize şurada eş karelere ayrılmış diyor ya. Ben burada zaten direkt şu mavi üçgenin alanını biz bulabiliriz. Mavi üçgenin alanı ne olacak? Biz bunun tabanına, şu mavi üçgenin şu tabanına A desem. Yüksekliği de 1, 2, 3 parçadan oluşuyor. 3H desem. Bu mavinin alanı taban, yani A ve yükseklik 3H bölü 2'den 3AH bölü 2 olur.
Şu alttaki kırmızı yerin tabanı yine A. Yüksekliği 1, 2, 3, 4 H'tan oluşuyor. Bunun kırmızının ya da turuncuydu değil mi? Bu kırmızı değil. Turuncunun alanı A çarpı 4H bölü 2'den. Hatta şunu da yazmayayım. Şöyle şunu da yazmayayım. Sadece şunu göstermek istiyorum burada. Şimdi alan A çarpı 3H bölü 2. Bu da A çarpı 4H bölü 2. Şimdi arkadaşlar bakın burada A bölü 2'leri zaten bunun sabit. Her ikisinde de var. Direkt burada alanları ben neyle orantılayabilirim? Yükseklikle. Yani bunun alanı 3H ile bunun alanı 4H ile orantılıdır. O zaman biz mavinin alanına 3 büyük A dersem turuncunun alanı da 4 büyük A olacak. Yani aralarında 3'e 4'lük bir oran var. Ne yaptım? Yükseklikleri oranladım direkt. Alanı niye yazdınız hocam derseniz onu daha iyi görün istedim. Hani o taban değişmediği için biz alanı burada direkt yükseklikle oranlayabiliyoruz. Hani üstte bunu hani ezber olarak değil de bu formül böyle, yani formül taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi tabanları aynı ise iki üçgenin alanları direkt yükseklik oranı olacak. Yükseklikleri aynıysa da tabanlar oranlayacaksınız. Alan oranı soruyorsa. Şimdi mavi ve turuncu bölgelerin alanlarının kaç metrekare olduğunu bulunuz. Şimdi birinin alanına 3A dedim. Birinin alanına da 4A dedim. Toplam ne yaptı? 7A yaptı. 7A neye eşitmiş? 98.000 metrekareye eşitmiş. Şimdi 98.000'i, daha doğrusu 98'i 7'ye böldük mü 14 çıkıyor. Şunu sadeleştirdim, 14. A dediğim şey 14.000 metrekareymiş. O zaman mavi ne yapacak? Mavi 3A olduğu için 3 çarpı 14.000'den 42.000. Turuncu 4A olduğu için 4 çarpı 14.000'den 56.000 metrekare. Mavi ve turuncu bölgelerdeki servis kullanan müşteri sayısı. Bu da yine alanla orantılı olduğu için yine şöyle yapabiliriz. 3A artı 4A. Buradaki toplam alan 7A. 7A'lık alana 7000 kullanıcı düşüyor. O zaman A'lık alana 1000 kullanıcı düşecek. Mavi dediğimiz bizim 3A 3 çarpı 1000'den 3000 müşteri.
Turuncu alana 4A dediğimiz için 4 çarpı 1000'den 4000 müşteri. Şimdi her ikisi de A olduğu için burada bazı arkadaşların kafa karışabilir. Yani siz bunu müşteri hesaplarken buna B de diyebilirsiniz. Bu oran yani böyle B deyin. Hadi bunlara B deyin. Hani A alan, B de müşteri olarak düşünün ama o müşteri de alanla orantılı olacağı için biz 3A 4A yerine 3B 4B yazıp B'ye müşteri de diyebiliriz burada. Yani öyle de hesaplayabilirsiniz. Ya da oran orantıyla da hesaplayabilirsiniz. Yani fark etmez yani oradaki o A'ya B'ye çok takılmayın demek istiyorum. Demek istediğim bu. Hocam ilkinde A'yı bu buldunuz, ikincide A'yı bu buldunuz. Yani iki farklı soruymuş gibi düşünün bunları. O A'lar ilkinde A'yı metrekareye yani alana oranlıyorum. İkincisinde A'yı müşteriye oranlıyorum. O A'da kafanızı karıştırıyorsa ikincide kullandığım A'lara B diyebilirsiniz. Şimdi burayı da geçtik. Geldik 17. uygulamaya. Evet, burada bitireyim arkadaşlar. Diğer videoda 17. uygulamayla devam ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.